Kafama Takılanlar. Cafer Karadaş. Peygamberler olmasaydı. Hocam acaba peygamberler olmasaydı nasıl olur? Olmamış bir şey üzerinden konuşmak hem zordur hem de yararın olup olmadığı tartışmalıdır. Konuşsak bile neticede olmuş üzerinden gitmemiz gerekiyor. Dolayısıyla gene dönüp olmuşu konuşmamız gerekecek. O zaman oradan başlayalım. Bir olgu veya olayın gerçekliği birincisi akıl bakımından mümkün olmasıyla, ikincisi ise vakada yani yaşanan hayatta meydana gelmiş olmasıyla bilinebilir. Peygamberler üzerinden düşünürsek buna göre Yüce Allah'ın peygamber göndermesi akla aykırı değildir. Peygamberlerin tarihi gerçekliği de herkesçe bilinmekte ve kabul etmektedir. Sorumuza gelecek olursak, oraya geleceğim. Olmuş bir olguyu olmamış kabul etmek ve onun üzerinden yorum geliştirmek dediğim gibi öncelikle olanın ne olduğunu anlamaya bağlıdır. Örneğin, evler olmasaydı nasıl olurdu? Sorusunun cevabı evin insan için ne anlam ifade ettiğine bağlı olarak cevaplanabilir. Peki buna göre peygamberlerin varlığı ne anlam ifade ediyor? İslam, Hristiyanlık ve Yahudilik gibi ilahi dinlerin kabul ettiği şekliyle peygamberlik, insanlığın hem bireysel hem de toplumsal yaşantısı için çok önemli kazanımlar sağlamışlar. Dünya tarihine baktığımızda bütün dönüm noktalarının birçoğu peygamberlerin etkileriyle gerçekleşmiştir. Söz gelimi Hz. Musa'nın, Hz. İsa'nın ve son olarak Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem etkisi üzerinden düşündüğümüzde bunu açık bir şekilde görebiliriz. Ama peygamber olmayanların da dünya tarihinde büyük etkileri olmuş. Örneğin Firavunlar, Nemrut, İskender, Cengiz, Hitler, Stalin, Marx. Doğru, ancak bizim söylediklerimiz bunları yanlışlama veya inkar değil. Bunlardan daha fazla peygamberlerin etkilerinin olduğudur. Nasıl yani? Şöyle açıklayayım. Konunun bir yönü peygamberlerin varlığı, ikinci yönü ise niçin gönderildikleridir. Onların varlıklarının gerçekliğini tespit ettiğimize göre niçin ve hangi işlevi gerçekleştirmek üzere gönderildiklerine göre. Konudan uzaklaşıyoruz sanki hocam. Tam aksine. Konunun tam merkezindeyiz. Sizin söylediğinizle benim söylediğimi birleştirirsek şöyle bir sonuç çıkar. Tarihte bireysel veya sosyal hayat büyük ölçüde belli liderlerin etkisiyle şekillenmiştir. Roma'yı kuran bir lider vardır. İskender ve Cengiz bir lider olarak çıkmışlar ve ciddi etkiler meydana getirmişlerdir.
Bu örnekleri diğer olaylara, hatta bugünün dünyasına kıyas etmek mümkündür. Demek ki tarihte beşeri veya sosyal hayatı belirleyen liderlerdir. Bu değişimler kimi zaman bir buluşla, kimi zaman sosyal yaşantıya yön veren bir faaliyetle, kimi zaman da meydana gelen çatışmalarla gerçekleşmiştir. Bu liderlerden bir kısmı sadece dünyevi çıkar ve görüntü oluştururken bir kısmı bunun yanında insanın öte dünyasına yönelik çaba ve çalışma içerisinde olmuşlardır. İşte bu ikinci grup liderler peygamberlerdir. Peygamberleri diğerlerinden ayıran bir başka özellikse amaçlarının dünyevi hakimiyet oluşturmak değil, dünyada insanca hayat sürmenin yol ve yöntemini göstermek, ahirette yaratıcının huzuruna görevini yapmış olarak çıkmanın önemini bildirmektir. Söylediğinizden peygamber bir liderdir ama salt otoriter bir lider değildir anlaşılıyor. Onlar için otorite bir gereklilik veya zorunluluk hali söz konusu olduğunda başvurulan bir araçtır. Asla amaç değildir. Söz gelimi Hz. Musa Firavun'u tahtından indirmeye gitmemiş, bilakis Rabbini tanımasını, Yahudi toplumuna yaptığı zulme son vermesini, bütün insanlara adil ve hakkaniyetli davranmasını söylemiştir. Eğer Firavun bu söylenenleri yerine getirmiş olsaydı, Hz. Musa'nın görevi tamamlanmış olacaktı. Çatışma ve çekişme yaşanmayacaktı ve Firavun da yerinde kalacaktı. Hz. İsa'ya gelince onun zaten böyle bir talebi asla olmamış. Ama onun etkisi yüzyıllar sonra gerçekleşmiştir. Takipçileri Roma'yı dize getirmişler, Hristiyanlaştırmışlar ama maalesef onlar da dünyevi iktidar sarhoşluğuyla dinlerini Romalılaştırmışlardır. Peygamberimiz Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme gelirsek hocam, aynı şey hiçbir zaman Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekkelilere gidip ben lider olacağım demedi. Hatta davasını terk etmek karşılığında seni lider yapalım teklifi onlardan geldi ama o bunu reddetti. Çünkü onun gönderiliş amacı rahmet ve adalet getirmekti. Şirk toplumunun zulüm ve çarpıklığını devam ettiren bir liderlik. Onlara benzeyerek kendi kimliğini ve görev amacını inkar etmek anlamına gelirdi. Ama Medine'de lider oldu. Söyledim ya, bu tür gelişmeler bir gerekliliğin ve zorunluluğun sonucudur. Müşriklerin baskı ve eziyetleri karşısında Hazreti Peygamber ana vatanından ayrılmak zorunda kalmış ve gittiği yerde yeni bir yurt bulma ve kurma ihtiyacını zorunlu hale getirmiştir.
Zorunlu hale gelmiştir. Bu faaliyet içerisinde etrafında toplanan inananlarına liderlik yapması da bir zorunluluktu ancak hiçbir zaman salt bir lider gibi davranmamış, güç ve otorite sahibi olduğunda da dönemin krallarının davranış kalıplarını benimsememiştir. Nitekim Medine'ye hicrette bütün din ve inanç gruplarının bir arada yaşamasını öngören Medine Sözleşmesi'ni gündeme getirmiş ve sonuna kadar da o sözleşmeye bağlı kalmıştır. Şayet müşrikler ve Yahudiler hıyanet etmeselerdi ve bu sözleşmeye bağlı kalsalardı hiçbir sorun çıkmadan birlikte yaşayacaklardı. Özellikle Yahudiler her fırsatta hamilik peşinde olmuşlar. En son Müslümanları kökten yok etme amaçlı müşriklerin Hendek kuşatmasında düşmanlarla işbirliği yaparak hainliğin en kötüsüne imza atmışlardır. Onların bu hainlikleri sürgün edilmelerine yol açmıştır. Öte yandan eğer Hazreti Peygamber salt lider gibi davransaydı 10 yıl kendisine zulmeden, ana yurdu Mekke'den ayrılmasına sebep olan ve ayrılırken bile suikast planları kuran, Medine'ye hicret ettiğinde de kendilerini rahat bırakmayan Mekkeli müşriklerden intikam alırdı. Ama o Mekke'yi fethettiğinde hepsini bağışlamış, hakkında ölüm kararı verdiği Ebu Cehil'in oğlu İkrime'yi bile eşinin ricası üzerine affetmiştir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa ne hazine ne de servet peşinde koşmuştur. Vefat ettiğinde de maddi miras bile bırakmamıştır. Üzerinde görülen Fedek arazilerini bile Hazreti Ebu Bekir, peygamberler miras bırakmazlar, onların geriye bıraktıkları Müslümanlara sadakadır hadisi gereği tamamen kamu yararına tahsis etmiştir. Zaten onu gönderen ilahi irade şöyle söylemesini istemiştir. De ki ben sizin gibi bir insanım. Şu var ki ilahınızın tek bir ilah olduğu bana vahyolunuyor. Kehf 110. Demek ki onun görevi liderlik yapmanın ötesinde insana insanlığını, insanca yaşamasını ve Rabbine olan görevini hatırlatmaktır. Hocam, peygamberler gelmeseydi demiştik. Peygamberler gelmeseydi işte bu saydığımız görevler yapılmamış, onların insanlığa bıraktığı ilim ve kültür mirasından mahrum kalınmış olurdu. Dünya tamamen güç peşinde koşan, ülkeleri istila etmeyi ve salt otorite kurmayı amaçlayan liderlere kalırdı. Firavun, Nemrut, İskender, Cengiz, Napolyon, Hitler, Stalin, Mussolini bunların örnekleridir. Bunlar istila ve güç gösterisi dışında insanlık adına herhangi bir yararlı iş yapmışlar mıdır?
Günümüzdeki emperyalist devletlere bir bakın. Göçler, kıyımlar, yoksulluk, gelir dengesizliği, adaletsizlikten öte insanlığa ne sunabilmektedirler? İşte Irak, Suriye, Filistin, Yemen, Arakan, Afganistan, Afrika ve Güney Amerika. Acaba neden güneyden kuzeye, doğudan batıya doğru bir kavimler göçü yaşanıyor günümüzde? Neden Güney Amerika, Afrika ve Asya halkları hayatlarından memnun değil? Neden Kuzey Amerika ve Avrupa bu kavimler göçünden korkuyor? Çünkü biri kaybettiğinin peşinde, öteki elde ettiğini koruma derdinde. Bunlar doğru ama bir otorite olmadan da düzen sağlamak imkansız. Söylemek istediğimiz tam da bu. Çünkü sosyal yapı çatışma ve dayanışma üzerine kurulmuştur. Çatışma ve dayanışma düzen ve dengeye kavuşturulmazsa kargaşa ve dengesizlikler ortaya çıkar. Bu da zulümlere ve zararlara yol açar. Öyleyse otorite şart. Ama bunun hak ve adalet esaslı olması gerekir. Aksi takdirde otorite bir zulüm aracına dönüşür. İşte peygamberler otoriteyi ortadan kaldırmaya değil, bunun hak, adalet ve merhamet esası üzerine kurulmasını telkin ve tembih için gelmişlerdir. Hiçbir peygamber salt otorite peşinde koşmamıştır. Sultan peygamberler olan Hazreti Davud ve Hazreti Süleyman bile sürekli hak ve adalet titizliği içinde görevlerini yerine getirmişlerdir. Küçük bir aksaklık durumunda bile ilahi ikaza maruz kalmışlardır.